Mücadele birazdan başlayacak. Müthiş bir ilgi var karşılaşmaya. Değerli izleyiciler,
Lille Paris Saint-Germain mücadelesindeyiz.
Değerli futbol severler, ben Hasan Mustan. Karşılaşmanın sunumunda sizler olacağız. Hepinize merhabalar.
Kadrolar ekrana geliyor şimdi.
Büyülü atmosfer eşliğinde mücadele başlıyor.
Fonte. Beria. Kanada doğru uzattı pası. Önü bomboş.
En son kim dokundu? Evet, karar out, kaleci vuruşu yapılacak.
Fonte arkadaşlarına baktı.
Kenar çizgisine doğru oynadı.
Korner. Kısa oynadı. İçeri kesti. Bir kafa. Top arkasında kaldı. Kurzawa. Neymar.
Ama savunma girdi araya. Zamanında müdahale. Uzun top.
Icardi kanada doğru uzattı pası.
Öne doğru gönderdi.
Sağdan etkili bir atak.
Etkili bir ara pası.
Kaptırdı topu.
Şimdi gördü etkili bir pas.
Kurzawa çok iyi alan daralttı ve kesti pası. Verratti.
İzin vermedi geçmesine.
Ve Verratti. Ander Herrera.
Uzaklaştırıldı top. Tehlikeyi geri püskürttüler.
Kaptırdı topu. Sağdan bir orta şansı olabilir. Karşılıklı top kayıpları. Taçla oyun devam ediyor. Taç.
Şimdi verdi pası.
Kaleci için kolay top.
Şimdi verdi pası.
Kurzawa. İkili mücadele biraz sert. Düdük ilk kırk beş dakikayı sona erdiriyor.
İlk yarıda gol yok. sıfır sıfırlık eşitlik var. Kısa bir aradan sonra tekrar buradayız.
Karşılaşmanın ikinci yarısı başladı. Lille. Di Maria. Verratti.
Şimdi gördü etkili bir pas.
Neymar. Kurzawa. Nefis çalımlar. Kaleciden son bir dokunuş ve gole izin vermiyor.
Kaleci iyi yer tuttu ve gole izin vermiyor.
Atağa sürükledi. Pas için arkadaşlarına baktı.
Defans görevi başında başarılı bir performans ve atağın büyüyüp olgunlaşmasını engellediler.
Verratti. Golsüz eşitlik devam ediyor mücadelede.
Şimdi verdi pası.
Taç.
Uzun bir pas. Zamanında müdahale.
Taç.
İstediği yere atamadı topu.
Beria.
Etkili bir ara pası.
Şimdi bir ara pası. Neymar kendini gösterdi. Bir müdahale, kaptı topu rakibin ayağından. Hakeme baktım, oynayın dedi. Neymar. Zeka dolu bir pas. Marquinhos.
Pozisyonu iyi takip etti, kesti atağı.
Uzak noktaya attı. Fonte. En geriye döndü.
Son düdük geldi ve bu müthiş mücadele sona erdi. İki takım da müthiş mücadele etti gerçekten ama maç berabere bitti. Sahada kazanan yok. Fakat tribünler ve ekranları başındaki izleyiciler güzel bir futbol keyfi yaşadılar diyebiliriz. Canlı yayınımızın sonuna geldik değerli futbol severler. Yayında ve yapımda emeği geçen herkese teşekkür ederiz. Her şey gönlünüzce olsun. Mutlu akşamlar.